Merhabalar sevgili kovalar ve yükselen burcu kova olanlar. 6 ve 12 Temmuz haftasına hoş geldiniz. Evet, bu hafta biliyorsunuz Oğlak Burcu'nda bir tutulma yaşadık. Ve Oğlak Burcu'ndaki tutulma sizin 12. evinizde gerçekleşti. Bu hafta boyunca da aslında direkt olarak etki alan bir burç değildiniz ama 12. evde olan tutulmalar biraz daha duygusal hayatımız, yani duygular üzerinde etkilidir. Daha stresli, biraz daha sorunlu günler geçirtmiş olabilir size. Fakat özellikle günlük hayatınızı, bilinç seviyenizi mesela bilinçaltınızla ilgili konuları da tetikleyecektir. İlginç rüyalar, ilginç düşünceler gündeminize gelmiş olabilir. Şimdi bu hafta 6, 7, 8 Temmuz özellikle bu 3 gün Ay sizin burcunuzda, Kova burcunda seyahat edecek. Pazartesi günü saat 13 yani 1 sıralarında sizin burcunuza geçecek ve özellikle yükselen üzerinden geçen, güneşin üzerinden geçen ay, bu ay yaşayacağınız konuları aslında gündeminizde böyle bir fragmanı getirebilir açıkçası. Bir de şimdi tabii tutulma yaşadık. Tutulmayla beraber bazı şeylere karar vermiş, bazı fikirler uygulamak istiyor olabilirsiniz. Özellikle pazartesi günü burada bazı kararlar alma yolunda ilerleyebilirsiniz. Eğer böyle bir şey varsa saat 13'ten sonrasını kullanmanızı tavsiye ediyorum. Çünkü hani ayın burcunuza geçtiği andan itibaren biraz daha belirleyici olacaktır sizin için. Salı gününe geçtiğimizde bütün gün yine ay Kova burcunda, gece saatlerinde Venüs'e güzel bir açısı var. Özellikle kendinizi çok daha iyi hissedebilirsiniz bu gece saatlerinde. Gün genelinde çok fazla açısı yok. O ayın sosyal, iletişimi bol. Özellikle ikili ilişkilerinizde karar verme, karşılıklı konuşma, bilgi alıp verme gibi bir gün olabilir salı günü. Bu şekilde değerlendireceksiniz. Çarşamba gününe geçtiğimizde ay yine Kova burcunda. Fakat saat 8'den sonra Balık burcuna geçecek. Şimdi ayın o saate kadar olan sürecinde şöyle bir şey var. Bugün Mars ve Merkür'ün bir karesi var. Sert bir açı ve hafta ortasında aslında Salı, Çarşamba, Perşembe günde etkili bu açı. Özellikle sizin için yakın çevre ilişkilerinizi ilgilendiren alanda olacak bu sert dokunuş diyelim.
İlişkilerde ve iletişim kurduğunuz alanda biraz daha özenli olun. Stres kontrolü zor olabilir burada. Çünkü Mars uzun bir süre sizin 3. evinizden geçecek. 6 ay boyunca az bir süre değil bu süre. Burada aslında size çok güzel başlangıçlar yaptıracak ama böyle sert açıları olduğunda da özellikle yakın ilişkilerinizde bazı stresler yaşatabilir. Kardeşleriniz olabilir, arkadaş çevreniz, iş çevreniz, sosyal alan mesela ticari konularda, bazı para alışverişlerinizde eşi ilgilendiren veya hayat arkadaşınızı ilgilendiren konular da olabilir bunlar. Lütfen stres kontrolünü iyi yapın. Finansal konularda dikkat edin. Aldığınıza, verdiğinize, imzaladığınız evraklara da lütfen dikkat edin. Çünkü burada bu hafta da Merkür Yengeç Burcu'nda ve hala retro olacak. Özellikle sizin günlük hayatınız, çalışıyorsanız mesela iş hayatınızda bazı yanlışlıklar, kargaşalar, bazı şeylerin unutulması, atlanması gibi konular söz konusu olabilir. Buna özen gösterin lütfen. Ve yine çarşamba gününe geldiğimizde, Perşembe gününe geldiğimizde Ay Koç burcuna, Balık burcunda seyahat ediyor olacak hala. Ve gece saatlerinde Koç burcuna geçiyor. Cumartesi ve pazar günü özellikle yine bu alanda bir sert rüzgarlar esebilir. Oldukça aceleci ve sabırsız olacaksınız. Yine sizi bağlamaz, belki hani dolaylı olarak sizi ilgilendirecek bazı konulara dahil olmak durumunda kalabilirsiniz. Burada da farkında olmanızı tavsiye ediyorum. Ev içinde, yaşadığınız mekanda ya da aile büyüklerinizi ilgilendiren alanda da mesela ani böyle bir değişim kararı gündeminizi aniden sizin de değiştirebilir sevgili kovalar. Ve sizin yönetici gezegeniniz biliyorsunuz Satürn, Plüton'la şu an hala Jüpiter'le de kavuşumda, Plüton'la da kavuşumda. Burada da sizin önümüzdeki yıla ciddi bir değişim için hazırlıyorlar diyebilirim. Çünkü Satürn sizin burcunuzdan şu anda geri geldi. Yine tekrar Oğlak Burcu'nda seyahat ediyor. Fakat sizin içsel olarak ciddi bir değişim ve dönüşüm veren bir yıl aslında yaşıyorsunuz. Ve çok daha az kaldı. Yıl sonundan itibaren gayet kendinizi ortaya koyabileceğiniz fırsatlarla karşılaşacaksınız. Çünkü Jüpiter de zaten sizin burcunuza geçecek. Bu hafta stres kontrolü biraz zor olabilir. Ona dikkat edin lütfen. Ve haftanın en dikkat çekici günü çarşamba, ona dikkat ediyorsunuz. Bir de haftanın yine diğer bir dikkat çekici ikinci günü de güzel anlamda fakat bu seferki cuma günü. Mesela cuma günü yine sizin için oldukça parasal anlamda mesela Finansal anlamda bazı güç kaynakları bulabilirsiniz. Bir beklemediğiniz yerden destek alabilirsiniz. Özellikle devlet daireleriyle ilgili olabilir veya bir iş girişiminiz varsa bununla ilgili bir kaynak arıyorsunuzdur. Buradan bir finansman bulabilirsiniz. Böyle bir durum söz konusu olacak. Özellikle Perşembe ve Cuma günü parasal alanda oldukça başarılı gözüküyor. Yine de siz harcamalarınıza özen gösterin. Çünkü devir biraz hani ekonomi devri biliyorsunuz. Çok önümüzü göremiyoruz. Gerçi siz bunları çok iyi düşünüyorsunuzdur ama yine de bu özellikle Perşembe günü paralara biraz dikkat ediyoruz sevgili kovalar. Ve hafta sonu en dikkat çekici günlerden biri zaten cumartesi günü, onu söyledim. Pazar güne geçtiğimizde de pazar günü Güneş'in Neptün'le çok güzel bir uyumlu açısı olacak. Sanatla ilgili bir daldan para kazanıyorsanız mesela biraz daha yaratıcılığı arttıran, yeteneklerimizi ortaya koyabileceğimiz, hatta kişisel yeteneklerimizle para kazanabileceğiniz özelliklerinizle mesela bir fırsat verebilir bu açı size. Para evinize çünkü gerçekleşiyor Güneş Neptün üçgeni. Burada da size bazı fırsatlar getireceğini düşünüyorum. Özellikle hemen bu açı o gün geçerli değildir. Temmuz sonuna kadar böyle fırsatlarla karşılaşabilirsiniz sevgili kovalar. Güzel bir hafta olacak sizin için. Değişim ve dönüşümden en derin etkilenen burçlardan bir tanesisiniz. Önümüzdeki yıla müthiş güçlü hazırlanıyorsunuz diyebilirim. Evet, dinlediğiniz için size de teşekkür ediyorum. Ben bu hafta ilk defa tek tek burçlara video çekiyorum. Eleştirileriniz varsa videonun altına yazın. Beklentileriniz varsa yorumlarda işte eksik kaldığım yerler varsa yine videonun altına notlarınızı bırakırsanız memnun olurum. Güzel, keyifli ve başarılı bir hafta geçirmenizi diliyorum. Hoşça kalın.